Evet çocuklar, tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim kesirler konusuna. Kısacık bir tekrar yapalım isterseniz. Ne yapmıştık? Bir bütünümüz vardı. Bütünümüzü ortadan iki eşit parçaya böldük. Her birine yarım dedik. Onları da ortadan iki eşit parçaya daha böldük. Böylece dört tane eşit parça elde ettik. Bunların her birine de çeyrek dedik. Ve şöyle bir sonuç çıkardık. Bir bütün iki yarımdan dört tane de çeyrekten oluşur. Yine bir karenin çeyreğini göstermiştik. Bakın kare dört eşit parçaya ayırdık. Bir tanesini kırmızı renkle boyadık. Karenin çeyreği olarak adlandırdık. Evet, bakın yine bir bütün karpuz. Karpuzu ortadan ikiye ayırdığımızda yarım karpuz. Yarım karpuzu tekrar ortadan ikiye böldüğümüzde çeyrek karpuz elde ettik. Bütün portakal, yarım portakal, çeyrek portakal. Bakın biz ne yapmıştık portakalımızı? Bütün ortadan ikiye ayırmıştık. İki tane yarım portakal elde etmiştik. Şimdi tekrar yarımları da ortadan ikiye ayırıyoruz. Böylece dört parçadan oluşan ve her birine çeyrek dilim dediğimiz portakal dilimleri oluşturuyoruz. Bakın tabağımda bu sefer dört tane parça oluştu. Birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek. Bunlar bir araya geldiği zaman bakın iki tane çeyrek bir araya geldiği zaman bir yarım oluşturdu. İki tane çeyrek bir araya geldi, bir yarım oluşturdu. Bir yarım diğer yarımla birleşti. İki tane yarım bir araya gelerek bir bütün portakal oluşturdu. Demek ki bir bütün portakalda iki tane yarım şu şekilde, dört tane de çeyrek var. Slaytımızda da gördüğünüz gibi bütün, yarım ve çeyrek.
Evet. Şimdi kitabımızdan sayfaya geçeceğiz. Matematik ders kitabımız. Sizler de matematik ders kitabımız, hemen sayfasını da söylüyorum size. Kesirler konusu sayfa yüz doksan sekizi açıyorsunuz. Evet, kesirler konumuz açıldı. Birlikte gidelim şimdi kesirler konumuzdan. Bakın, Sude ve Ahmet önlerinde iki tane çocuk, isimleri Sude, diğer ismi Ahmet. Önlerinde bir pasta var. Bakın şöyle güzel bir pasta. Aralarında konuşuyorlar. Paylaşmak istiyorlar. Dört eş dilime bölünen pastadan Sude bir dilim, Ahmet ise iki dilim alıyor. Sude pastanın ne kadarını yemiştir? Ya da size şöyle sorayım. Eğer bu dört dilim pastadan Ahmet üç dilimini yemiş olsa, Sude bir dilimini yemiş olsa haksızlık olur mu sizce? Yani iki çocuk bu pastayı eşit oranda paylaşmış olur mu? Evet, eşit oranda paylaşmış olmaz. Kim daha çok pasta yemiş olur bu durumda? Ahmet daha çok dilim yemiş olur. Eşit olması için Ahmet ve Sude'nin her ikisinin de ikişer dilim yemesi gerekir. Bakalım şimdi burada bir bütün ekmeğimiz var. Bütün ekmek, bir bütün iki eş parçaya ayrılmış, iki tane yarım ekmek oluşmuş. Yine buradaki kuralımızın aynısı, iki tane yarım bir bütüne eşittir. Ya da bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde iki tane yarım elde ederiz. Bakalım yine burada bir elmamız var. İki tane yarım elma bir bütün elmaya eşittir. Ya da bir bütün elmayı ortadan ikiye bölersek iki tane yarım elma elde ederiz. Evet, siz de benimle birlikte izlerken bu sayfaları tekrar ediyorsunuz. Yapılması gereken sayfaları yapıyorsunuz. Yarımı kesir olarak gösterelim. Bakın geometrik şekillerde kesir, kesirleri gösterirken e, slaytta da izlemiştik. Yine bir kare.
Kare tam ortadan ikiye bölünmüş. Bir parçası maviye boyanmış, diğer parçası beyaz kalmış. Bu ne demek? Bir bütün iki eşit parçaya ayrılmış. Yani iki tane yarım elde edilmiş. Bir daire ortadan ikiye ayrılmış, yarısı boyanmış, yarısı boyanmamış. Demek ki bir bütünde iki eşit parça var. Bir üçgen ortadan tam iki eş parçaya bölünmüş. Yarısı yeşile boyanmış, diğer yarısı boyanmamış. Bu ne demek? Bir üçgeni ortadan ikiye bölersem iki tane yarım elde ederim. E, alttaki yazıyı da okuyalım. Şekiller iki eş parçaya bölünmüş ve bir parçası boyanmıştır. Boyanan kısım bütünün yarısıdır. Bizler matematikte problem çözerken yeri gelmişken söyleyelim. Bölme işlemlerinde yarısı kavramını kullanıyoruz. Örneğin sekiz elmanın yarısı kaç elma eder? Ya da on altı armutun yarısı kaç armut eder gibi. Buradaki yarım demek işte bir bölü iki, yani kesir kavramı. Bir bütünü ikiye böl demek yarım kavramı. Yarım sekiz elmanın yarısı demek. Bakın şu bütün sekiz elma olsun. Bunun yarısını bulurken yarıya, yarısını bulmak demek iki eşit parçaya böl demek. Yani sekizi ikiye böl demek. sekizi ikiye bölersem sekizin içerisinde iki, dört tane var. O zaman kaç edermiş? Yarısı dört elma eder. Yarım demek bir sayıyı da ikiye bölmek demek çocuklar. Evet, hepiniz pizzayı seviyorsunuz değil mi? Bakın burada da bir pizza. Şimdi bütün ve çeyrek arasındaki ilişkiyi pizzada göstermiş. Bir bütün pizza dört çeyrek dilime bölünmüş ve dört çeyrek, pardon, pastayı gösteriyoruz önce, pizza aşağıda. Hazır şurayı göstereyim size. Bir bütün pizza dört eşit parçaya bölünmüş ve her bir dilimi bir çeyrek olmuş. O zaman dört tane çeyrek pizza bir bütün pizza eder. Pastaya baktığımız zaman ise bir bütün pasta dört eşit parçaya bölünmüş ve her bir dilimi bir çeyrek pasta eder.
O zaman şuradaki cümlenin de altını renkli kalemle çiziyorsunuz. dört eş çeyrek bir bütün eder. O zaman hemen şu mantığı kuracağız. Öğretmenim, bir bütünün yarısı demek ikiye bölmek, bir sayıyı ikiye bölmek demekse çeyreğini bulmak demek de bütünü dört eşit parçaya bölmek demek. Örneğin on altı kalemin çeyrek, çeyreğini bulurken ne yapacağız? on altıyı dörde böleceğiz. on altı kalemin çeyreği dört kalem eder. Burada da limonlar arasındaki ilişkiyi açıklamış. Bakın, yarım bir limon, yarım limon tekrar ortadan ikiye bölünmüş. İki tane çeyrek limon elde edilmiş. Yine iki tane çeyrek pizza birleştirilmiş, bir tane yarım pizza elde edilmiş. Demek ki bir yarım limon iki çeyrek limona eşit, iki çeyrek pizza da bir yarım pizzaya eşit. Evet çocuklar, bütün yarım ve çeyrek arasındaki ilişkiyi bakın burada da bir şeritle göstermiş. Şeritte bir bütün şerit almış. Şeriti, o şeritleri siz evde kağıtlardan da yapabilirsiniz. O bütün şerit kağıdını ortadan ikiye ayırmış. İki yarım elde etmiş. Daha sonra da iki yarımı tekrar dört parçaya ayırmış. Dört tane çeyrek elde etmiş. Evet, bugün bütün, yarım ve çeyrek arasındaki ilişkiyi adlandırdık. Daha sonra tekrar örneklerle bunu daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar.